Çorum'da 2020 yılında meydana gelen 2751 trafik kazasında 16 kişinin hayatını kaybettiği, 1966 kişinin yaralandığı bildirildi. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada ölümlü, yaralamalı ve maddi hasarlı kaza sayısında geçen yıl bir önceki yıla göre %10 azalma görüldüğü belirtildi. Çorum'da son 10 yılda motorlu taşıt sayısının %37, sürücü belgesi sayısının da %46 arttığına dikkat çekilen açıklamada şu ifadelere yer verildi: "İlimizde 2019 yılında 1321, 2020 yılında ise %18 düşüşle 1083 yaralanmalı kaza meydana gelmiştir. 2019 yılında 2486, 2020 yılında ise 1966 kişi yaralanmıştır. 2019 yılında meydana gelen 12 ölümlü trafik kazasında 16, 2020 yılında meydana gelen 14 ölümlü kazada da 16 kişi ölmüştür. 2019 yılında toplam 3051, 2020 yılında ise 2751 kaza olduğu, kaza oranlarında %10'luk azalış olduğu tespit edilmiştir."